Kriyojenik uyku gerçek mi oluyor? Stronsiyum titanatın keşfedilen özellikleri, derin uzay yolculuklarında uyku ve bilinç dondurma gibi uç araştırmalara kapı aralıyor olabilir. Stanford Üniversitesi, STO isimli kristalin mutlak sıfıra yakın sıcaklıklarda dahi daha iyi çalışabildiğini keşfetti. Mutlak sıfır, 0 Kelvin yani eksi 273,15 santigrat derece, tüm atomların hareketsiz kaldığı varsayılan sıcaklık ve ulaşması fiziksel olarak şimdilik imkansız. STO, mücevherlerde elmas taklidi veya değerli malzemeler için alt tabaka olarak kullanılıyor. En yaygın malzemelerden 40 kat daha güçlü. Bunun iki sebebi var. İlki STO'nun elektrooptik etkisi. Üzerine elektrik alanı uygulandığında ışığın frekansı, fazı, yoğunluğu ve yönü değişiyor. STO ayrıca piezoelektrik özellik taşıyor. Yani elektrik alanı uygulandığında kristal genleşip daralıyor. Mutlak sıfıra yaklaştıkça STO'nun atom dizilimi ve bağ yapısı değiştiğinden elektrik alan etkisine daha güçlü tepki veriyor. Işığı kontrol etme yeteneği, frekans ve faz değişimi gibi tepkiler sıcaklık düştükçe artıyor. Malzemedeki oksijen atomlarının %33'üne 2 nötron eklendiğinde performansı 4 kat daha artıyor. Peki siz kriyojenik uykuya dalmak ister miydiniz?